Değerli kardeşlerim, otsu bitkiler, odunsu bitkiler ve zor köklenen ağaçların çeliğinden köklendirme yapabilmenin en güzel yolu köklendirme hormonu kullanmaktır. En çok kullanılanı indol-3-bütirik asit çözeltisidir. Bu çözelti ise hazır olarak alınabileceği gibi kendimiz evimizde de üretmemiz, yapmamız mümkün. Her şeyden önce ppm, İngilizce ppm diye okunan bir derişim birimi vardır. Önce bunu anlamakta fayda görüyorum. 1 ppm 1 miligram bölü litredir. Yani 1 litrede 1 miligram miktarı ifade eder. 1 ppm'i bu şekilde belirttikten sonra bizler bitki köklendirmede 2000 ppm, 4000 ppm ve 8000 ppm değerleri kullanabiliyoruz. Hangisi ne için geçerli? Örneğin otsu bitkilerin çeliği için 2000 ppm yeterli. Odunsu bitkilerin çeliği için 4000 ppm yetiyorken zor köklenen ağaçların çeliği için de 8000 ppm'lik bir çözeltiye ihtiyaç duyulmaktadır. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, zor köklenen ağaçların çeliği mesela narenciye, keçi boynuzu, zeytin, şeftali, kayısı gibi zor köklenen ağaçların çeliği için 8000 ppm'lik örnek bir indol butirik asit çözeltisi hazırlayalım. Daha çok videoları da takip ettim. Hani 125 miligram saf suya 125 miligram etil alkolün içerisine 2 gram indol tribütirik asiti karıştırmak suretiyle çözeltiyi hazırlıyorlar. Fakat herkesin elinde beher yok, herkesin elinde enjektör yok, herkesin elinde değerli kardeşlerim şu görmüş olduğunuz hassas teraziler yok. Evet, her şeyden önce şunu göstermek istiyorum. Elimizde bir hassas terazi var. Size çay bardağıyla bu işin nasıl olduğunu göstereceğim. Herkeste dediğim gibi o aletler yok. Şimdi bunu önce koyuyorum hassas terazimize ve açıyorum. Dolayısıyla sıfırda açtı. Sıfırda açması bardağın kendi ağırlığının iptal edilmesi anlamına geliyor. Bardağın kendi ağırlığını da ölçeyim. Bakın çektiğimde eksi 80 gram dediğine göre demek ki bardağın ağırlığı 80 gram. Bu bardağı elime ölçünüz. Herkesin evinde olan küçük ölçekli çay bardakları. Bu büyük değil bakın. Bunların bazıları büyüktür. Böyle elime sığan küçük ölçekli çay bardağımız demek ki 80 gram. Bunun içerisine su doldurmak istiyorum. Ağzına kadar su dolduruyorum. Beraber bakıyoruz. Bakın 99 ve 100. Demek ki bu çay bardağını öyle imal etmişler ki yapanlar 100 gramlık su alıyor. 100 gram diyorum, mililitre demiyorum. Bununla birlikte su birebir ölçülerinde olduğundan yoğunluğu 100 gram suyu 100 mililitre suya eşit olarak kabul edebiliriz. Aynı şekilde 1 gram su 1 mililitre suya eşittir. Bunda sorun yok. Dolayısıyla işte 125 gram suyu, saf suyu eklediğimizde çözeltimizin içine demek ki 125 mililitre 125 gram anlamına geldiği için bunda sorun yok. Sorun burada. Etil alkolde. Hesabını ben size söyleyeceğim. Etil alkolün hesabı şu.
125 mg etil alkol 100 gram etil alkol eşittir. Evet, videolarda gördüm. Bunu söyleyen yok. Hiçbir videoda rastlamadım. 125 mililitre hacmindeki etil alkol 125 gram etil alkole eşit değildir. 100 gram etil alkole eşittir. Oda sıcaklığında 1 mililitre etil alkol 0,81 gram etil alkole eşit oluyor. Bunu çarptığımızda, dolayısıyla 125 mililitreyi 0,81 ile çarptığımızda 100 gramı göreceksiniz. Kısaca 100 gram etil alkole 125 gram saf suyu 2 gram da IBA ile, yani indol tribütirik asit ile veya indol butirik asit. Kısaca IBA ile bir çözelti oluşturmuş olacağız. Bu ise demin dediğim üzere birazdan bizim elimizde 8000 ppm'lik bir indol butirik asit çözeltisi olmuş olacak. Bu da zor köklenen ağaçların çelikleri için kullanılan çözelti oluyor. Evet, yapacağımız şey şu. Alkol uçucu olduğundan içerisinde daha önce alkol barındırmış olan böyle kolonya şişeleri kullanabilirsiniz. İçerisinde alkol olan herhangi bir kutuyu da veya şişeyi de, cam şişeyi de, plastik şişeyi de fark etmez, kullanabilirsiniz. İşte bu bir kolonyaydı. Etil alkol de kolonyalarda kullanılan bir alkoldür. Bunların kapakları alkolün uçmasına müsaade etmeyecek şekilde tasarlandığından böyle bir kabı kullanma şansına sahipsiniz. Hassas terazimizi sıfırladım. Dolayısıyla artık darayı almıyorum. Darayı merak ettiğim için bir bakayım. 18 gramlık bir plastik ağırlığı söz konusuymuş. Böyle dar ağızlar için bir huni kullanmanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla etil alkol, videomuzun iddiası oydu. Nereden alınır, nasıl alınır, nasıl bulunur? Tarımla alakalı dükkanlardan bulabilirsiniz. Zaten adı bitkisel alkoldür bunların. Etanol veya etanol de deniyor. Renksiz, hoş kokulu çünkü kolonyalarda kullanılıyor. Yanıcı, önemli bir şey bu. Ve hafif bir sıvı. Gün ışığında fark edilmeyen mavi dumansız bir alevle yanar. İş sağlığı ve güvenliği açısından mutlaka belirtmek istiyorum bunları İşleme başlamadan evvel. Yine çözücü olarak kullanılıyor. İşte biz de şu an tarım amaçlı çözücü olarak kullanmak üzereyiz. Genellikle yüksek konsantrasyonlarda suda çözülmeyen birçok ilacı ve ilgili bileşenleri de çözmek için kullanılır tıbbi amaçlı. İşte biz de şu anda suda çözünemeyen çeşidi ile etanolde çözülür. Bunların suda çözüneni de var. İBA'yı internet üzerinden aldım. Bu basit, bunu alması basit bunu. Fakat bu biraz daha bulması zor. Bunu da internet üzerinden alabiliyorsunuz. Alışveriş sitelerinde e-ticaret kurumları etil alkolü tarımsal amaçla bu şekilde 1 litrelik satmaktadır. Etil alkolümüzün kapağını açıyoruz. Ne dedim? 125 mililitre yani 100 gram etil alkol. 125 mililitre yani 125 gram saf suyu 2 gram IBA ile karıştıracağız. Ama bunun bir tabii ki sırası var. Öncelikle etil alkolümüzü Kabımıza 100 gram kadar boşaltacağız. Neden kapağı ters çevirdim? Bakın özel bir kapak türü. Çünkü uçucu bir madde olan, hafif bir madde olan etil alkolü koruma amaçlı kullanılan şişeyi de göstermek istiyorum. Dolayısıyla o yüzden ben buraya etil alkol içerisinde etil alkolü barındıran bir çözelti olan kolonya şişesini kullanmaya uygun buldum. Çünkü kolonya şişeleri buna göre üretilmektedir. Evet, şöyle ibamızı sağa, saf suyumuzu sola aldıktan sonra etil alkolümüzü şuradaki ağırlığımıza bakarak yavaş yavaş boşaltmak istiyorum. Evet, 100 gram etil alkolümüzü şu anda kabımıza boşaltmış durumdayız. Kapağını kapıyoruz uçucu olduğunu düşünerek. 100 gram bu alkole 8000 ppm'lik çözelti hazırlamak istememiz dolayısıyla 2 gram indolümüzü ekliyorum. İndol bütirik asitimizi açıyorum. Bunlar için çok pahalı olduğu ifade ediliyor. Pahalı olduğunu düşünmüyorum. Binlerce ağacı köklendirebileceğimiz 5 gramlık bütirik asitin fiyatını açıklamalara da yazacağım. Bunlar büyük rakamlar değil. Bu azıcık 5 gramlık bu ürünle binlerce ağaç, bitki köklendirmesi yapabilirsiniz. 125 ml yani 100 gramlık etil alkolümüzü hazırladıktan sonra şöyle geçici olarak kapağını kapayalım. Uçucu olduğunu bildiğimizden dolayı kenara ayıralım. Bakınız böyle bir temiz olduğunu düşündüğünüz bir kağıt ile 2 gramlık indol bütirik asiti dışarıda hazırlayalım. Neden dışarıda hazırlıyorum? Çünkü değerli kardeşlerim, direkt döktüğümüzde 2 gramdan fazla olursa çözeltimizin miktarı değişeceği için, derişimi artacağı için istemediğimiz sonuçlar meydana gelebilir. O yüzden dışarıda 2 gramımızı hazırlayıp daha sonra şişenin içerisine bunu boca edeceğiz. Evet, 2 gramı gördük. İddiamız şuydu. Herkesin evinde ölçü aleti yoktur, enjeksiyon yoktur, hassas terazi yoktur. Nasıl ayarlayabiliriz'i anlatmaktı. Ben de size şimdi 2 gramlık bu indol bütirik asitin kaç çay kaşığı geldiğini göstererek şişeye boşaltmak suretiyle evde herhangi bir tartısız ölçüsüz yapabilmenizi sağlamaktı. İddiamız buydu. O yüzden bunu da unutmadan işleme devam etmek istiyorum. Evet, şimdi kardeşlerim şöyle silme dedim ama sizin gözünüzün önünde bakın biraz tepeleme birinci kaşığımızı aldım ve şişemizin içerisine evet birinciyi koyduk. İkinciyi ekledik. Evet, üçüncüyü ekledim. Evet, ben anlıyorum ki 4 çay kaşığı silmenin biraz üstü, tepelemenin biraz altı yükseklikteki bütirik asit tam olarak 2 grama tekabül ediyor diyebiliriz. Hazır.
Ve bunu biraz da karıştırmak suretiyle alkolde çözülmesini sağlıyorum. %90 çözündü. Şimdi en son olarak bu derişik çözeltiyi açmak için saf suyumuzu da üzerine eklemek istiyorum. Hatırlarsanız böyle avucumuzun içerisine sığan bir bardak çay bardağı içi su dolu. Camı 80 gramdı. İçerisindeki su 100 gramdı. Şimdi 100 gramı etil alkolü zaten bununla rahatlıkla dökebilirsiniz. Bu bir. 4 silmeden biraz daha yüksek, tepelemeden az daha düşük olan 4 çay kaşığı indol butirik asidi de içerisine attık zaten. Şimdi 125 gram ya da mililitre saf suyu bunun içerisine dökmek için önce bundan bir adet 100 gram oluyor. Bir de bunu göz kararı bölün. Bakın yarısı şurasıysa geri kalan yarısı da şurası. Demek ki dibinde şöyle bir parmak irtifadaki bir suyu daha eklediğinizde 125 miligram saf suyu eklemek istiyorum. Tamı tamına 125 gramlık saf su eklemek üzere gözüm terazide yavaş yavaş su ekleme işlemini yapıyorum. Kaçırmak istemiyorum terazi rakamını. Evet. Tamamlandı. Suyla beraber hafif bir ısınma sezebilirsiniz. Ufak bir reaksiyondur bu. Tamamı reakte olmayacaktır. Bu ısınma egzotermik reaksiyon söz konusu. Ama çok değil. Tıpasını kapatıyorum. Bu kolonya şişemizin tam buna uygun. Ve tam kapağını da kapatıyorum. Ve elimde sizin de olacağı gibi gururla 8000 ppm'lik köklendirme hormonu çözeltimi tutuyorum. Bu eğitim videomuzda bir kez daha tekrarlamak istiyorum ki 8000 ppm'lik bu çözeltimizle biz zor köklenen ağaçların çeliklerini köklendirmek istiyoruz. Nedir bunlar? Zeytin olabilir, kayısı, şeftali olabilir, avokado, narenciye, keçi boynuzu olabilir. Yine limon selvisi olabilir, leylandi olabilir. Hani öyle çeliğini toprağa doğrudan soktuğumuzda köklendiremediğimiz ağaçlar vardır. Zaten bunları siz bilirsiniz, tahmin de edersiniz. Böyle zor köklenen ağaçlar için kullanacağımız çözeltidir. 8000 ppm'lik bu çözelti. İndol butirik asit çözeltimizin kullanımıyla ilgili videoları tabii ki çekeceğiz ve Her Şeyin Atölyesi kanalına koyacağız. Bunun hemen kapağına bir pet şişenin kapağı dahi olur. Bütirik asitimizden dolduruyorsunuz ve çeliğimizi bandırıp dışarıda alkolün uçması için bir 5 dakika bekliyorsunuz. Daha sonra toprağa sokuyorsunuz. Değerli kardeşlerim, takip etmeyi unutmayın, beğen yapmayı unutmayın. Özellikle yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum.